Etrafımızdaki insanların eğer bilincini yükseltebilirsek o zaman hem hayvanlara hem insanlara hem dünyaya farklı şekillerde istediğimiz o muhteşem dünyayı yaratmada destek olabiliriz. Onun için böyle düşünüyoruz devamlı <laughs> ne yapabiliriz diye. Bunun için ortaya bir Matrix'te yaşam atölyesi fikrimiz çıktı ve gerçekten iki tane muhteşem, çok başarılı, burada Ebru'nun da katkısı çok çok büyük. Çünkü içeriği biz düz bir şekilde hani kendi mevcut bilgilerimizle yazarız diye düşünürken kanallık olarak anlık kişilerin ihtiyacına göre ortaya çıkan kodların akışları olsun, içeriklerin, bilgilerin akışı olsun ve meditasyon olsun hepsi böyle bize yazdırılmaya başlandı. Ve atölyeye katılanlarla beraber birçok mucizevi dönüşümler deneyimledik. Herkesin hayal ettiği, olmaz canım dediği şeyler hayatında başına gelmeye başladı. Gerçekten Matrix dediğimiz bu hayatımızı nasıl manipüle edeceğimizi gördük. O yüzden Ebru'cum sana tekrar buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki doğmuşsun ve bu şekilde etrafımıza, dünyaya, kolektif bilince katkı olacak bir program deneyimledik seninle.
Teşekkür ederim Başak'cığım. Bütün akreplerin kutlu olsun doğum günleri var. Akrepler doğdu. Evet, sana çok teşekkür ediyorum. Birlikte güzel bir atölye gerçekleştirdik. Birçok şey yapıyorduk ama bu çok farklı oldu Matrix atölyeleri. Başlarken böyle olacağını tahmin etmemiştik ama çok farklı yerlere gitti. Ve ikinci grubumuz da Cuma günü başlıyor. Onu duyurmak için geldim ben aslında canlı yayınına. 1 ve 2'ler mezun oldular. 3 henüz açılacak mı belli değil. Oraya kadar gidecek miyiz bilmiyoruz ama şu anda bir tekrar başlıyor. Yepyeni bir grupla başlıyor. Ve kayıtlar için de son 2 günümüz kaldı. Onu duyurmak istedim. Ne yapıyoruz biz Matrix atölyelerde? Matrix atölyeler mucize gibi atölyeler. Aslında bizim Başak'la kendi hayatımızda 2 senedir uyguladığımız, yaptığımız pratikleri neden başkası da yararlanmasın diye işin içine koymak için çıktığımız bir yolculuktu. Ama grup aktivasyonu, grup enerjisi girince işin içine çok daha ileri gitti olay. Ve gerçekten meditasyonlar bulmuştuk uygulamak için. Hepsini bir kenara bıraktık. Sadece gruba özel kendi içinde meditasyonlar gelişti. Ve kanal bilgisiyle birçok bilgi geldi. Hatta son dersimizde, ikilerin mezunluk dersinde bir arkadaşımız dedi ki ilk defa internette görmediğim bilgilerle karşılaştım. Yazıyorum ve çıkmıyor. Evet, bilgiler çok farklı. Hiçbir yerde gördüğümüz bilgiler değil. İlk defa bizim de şahit olduğumuz bilgiler. Atölyemizin bel kemiği şöyle aslında. Şimdi birazdan deneyimleyeceğiniz Power Code seanslarını her hafta kişiye özel olarak alıyorsunuz. Bunu üst üste almak müthiş açılımlar sağlıyor. Ve hatta öyle kodlar çıkıyor ki konuları anlamanız ve hayatınıza geçirmeniz için de yardımcı kodlar geliyor. Aslında gruptaki kişilerin tek tek neye ihtiyacı varsa o kodlar çıkıyor. Mucize gibi. Arkasından bilgileri aktarmaya başlıyoruz. Bilgiler dediğim gibi daha önce hiçbir yerde görmediğiniz ve duymadığınız kanallık bilgileri ve arkasından da bütün bu bilgilerin nöron ağlara yerleşmesi için özel meditasyonlar yapıyoruz ve gruptan çıkarken herkes uyuyarak ayrılıyor zaten. O yüzden de gece başlatıyoruz. 21 gibi başlatıyoruz çalışmamızı ve 23.30'da da herkesi uykuya teslim ediyoruz. Ondan sonra da muhteşem rüyalar başlıyor ve harika bir gününe uyanıyor insan. Ben bu daveti gerçekleştirmek için geldim. Gündelik hayat beynimize çok zarar veriyor Başak'cığım. Hep aynı rutin işleri yapmak. Sabah kalk, kahvaltını et, işine git, işinde çalış, arkasından evine gel, temizliğini yap, yemeğini hazırla ve tekrar uykuya dal. Halbuki beyin çok büyük bir alet, çok geniş bir alet ve eğer şu ana kadar odaklandıklarımızdan farklı bir şeye odaklamayı başarabilirsek, hiçliğe ve boşluğa mesela, o zaman yepyeni nöron ağları örülmeye başlıyor ve düşünce gücü bir yerde süzülüyor ve analitik düşünme bırakılarak yepyeni bir düşünme tarzına geçiliyor ve ondan sonra da işte yaratım süreci başlıyor, mucizeler gelmeye başlıyor. Eğer ben söylenilenleri yapıyorum ama neden yaratım gücüm aktive olmuyor, neden isteklerim hayata geçmiyor derseniz bilgi de gerekiyor, pratik de gerekiyor. Biz de bu atölyelerde onu vermeye çalışıyoruz Başak'cığım.
Evet, çok güzel anlattın Ebru'cum. Çok teşekkürler. O zaman heyecanla yeni katılacak arkadaşlar.